Evet, hayırlı akşamlar. İnsan nedir? İnsan kimdir? İnsan, beden ile ruhun bir araya gelmiş haline verilen isimdir. İkisi ayrıldığı zaman artık adı da değişir, mertebesi de değişir. Değil mi? Kişi vefat ettiği zaman gelenler Ayşe Hanım, Fatma Hanım nerede diye sormazlar. Ya da Ahmet Bey, Mehmet Bey nerede diye sormazlar. Ne derler? Cenaze nerede? Cenaze nereden kaldırılıyor? Cenaze nereye defnediliyor derler. Dolayısıyla artık adı da mahiyeti de değişmiş oldu. Üzerine binilen beden adlı rakip. Rakip üzerine binilen şey. Beden adlı rakip. Üstünden ruh suvarisi indiği zaman bir hiç olur. Bütün kıymetini kaybeder. Onu derhal defnetmek icap eder. İhmal ederseniz sıkıntı olur. Evet. Demek ki eğer beden üzerine binilen bir at ta benzetirsek, ruh da bir suvari. İşte ruh denilen suvari beden atından indiği zaman ölüm gerçekleşmiş oluyor. Orhan Gazi'nin oğlu Gelibolu Fatihi, Rumeli Fatihi Süleyman Paşa öyle der. O da farklı bir yönden bir benzetme yapar. Beden ve ruhla ilgili olarak. Beden ruhun üzerine giydiği bir elbisedir. Er ya da geç bu elbise eskiyecek ve bu ruh bu bedeni terk edecektir diyor. Evet, Mevlana da öyle buyurur. Beden adlı merkebe bindin. Üzerine binilen şey diye beden. Beden adlı merkebe bindin. Ahirete doğru yola çıktın. Adam gibi dizginleri tut da git. İşi merkebe bırakırsan ancak ahıra gidersin diyor. Onun için işi merkebe bırakmamak icap eder.
Peki neye bırakacağız? Değil mi? Bizi yoktan var eden Hazreti Allah ve onun Resulü Peygamber Efendimiz neyi emrettiyse onu yapmak, yaşamak, neden kaçındırdı ve yasakladıysa ondan sakınmak icap eder. Bu şekilde yolumuza devam edersek işte ancak menzili maksuda ulaşmış oluruz. Evet. Tevbe ya Rabbi hata rahına gittiklerime. Rah yol demek. Hata yoluna gittiklerime. Bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime. Evet. Kemali caha mağrur olma kim erbabı ikbalin, demi itbar olur, tüm ayıbın ishar eder dünya diyor şair. Kemali caha yani yüksek makama mağrur olma. Kim erbabı ikbalin, yüksek makamda bulunanlar o mevkilerine, o makamlarıyla ne yapmasınlar? Mağrur olmasınlar. Demi itbar olur, gün gelir o makam elinden gider. Kim ayıbın ishar eder dünya. Ne kadar ayıbın varsa bu dünya ortaya çıkarıverir. Aman ha, bilhassa yüksek makamda bulunanlar dikkat edin. Çünkü o makamda bulunurken kimisi çekindiğinden, kimisi de menfaati icabı bazı şeyleri söylemezler. Fakat o makam elden gidince ne kadar ayıp varsa ortaya dökülüverir diyor. Ah, arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz. Arifi ahval olan bir halete, bir duruma ne yapmaz? Gönül bağlamaz. İnkılap eyler zaman, ikbal olur, itbar olur. Zaman değişir. Bir gün yüksek makamda bulunursun, bir gün o makam elinden düşmüş, o makamı kaybetmiş olursun. Ondan dolayı ne yapma? Sen Bir halete gönül bağlama. <clears throat> Evet, yine Hayali Bey'in bir beyti. Ne zillet vermeye ragıp, ne devlet hahımız var. Ko gayrı gayra yar olsun, bizim Allah'ımız var. Ne birini makamından düşürmeye niyetimiz var, ne de bir makamda yükselmeye. Ko gayrı gayra, ko başkasını başkasına yar olsun, bizim Allah'ımız var diyor. Evet, Hayali Bey de dide-i huffaş görmez afitabın rengini. Dide göz, huffaş yarasa, yarasanın gözü afitabın rengini görmez. Oldu her pervanenin otlara yanmak pişesi. Ey hayali, derdi aşka herkes olmaz aşina. Aşk derdine herkes aşina olmaz. Buma viran, bülbülün gülzardır endişesi. Baykuşun viraneler, bülbülün ise gül bahçesidir endişesi. Evet, Şeyh Galip'in güzel bir beyti. Evet, bunlar eski şairlerimizin eskimez mısralarından seçtiğimiz sözler. Kadim şiirimizin asırları aşmış şairlerimizin güzel sözleri. Her zilletin elbet bir izzet var içinde. Seyret cahı Kenan'ı, ne devlet var içinde. Her zilletin, yani her düşüşün, her horlanmanın elbette bir izzet var içinde. Seyret çahı Kenan'ı, Kenan kuyusunu seyret. Ne devlet var içinde. Ne yaptılar Yusuf Aleyhisselam'a kardeşleri? Onu kuyuya attılar. Sonra geçen kervana ucuz fiyatına sattılar. Mısır pazarlarında köle olarak satıldı. Zindana düştü. Ama sonra ne oldu? Mısır'a sultan oldu. Demek ki her zilletin Elbette bir izzet var içinde. Seyret çahı Kenan'ı, ne devlet var içinde. Rezil olunmadan vezir olunmuyor. Horlanmadan, dışlanmadan, nefis terbiyesi görmeden belli bir makama, belli bir mevkiye gelinmiyor. Evet, burada insanda üç türlü açlık vardır. Ondan da bahsedelim olmazsa. Birincisi mide açlığı, ikincisi kafa açlığı, üçüncüsü gönül açlığıdır. Mide açlığı beden yemekle içmekle doyar. Herkes bunun farkında. Fakat akıl ve gönül açlığını fark edenler azınlıkta kalıyor. Kafa açlığı bilgiyle, hikmetle doyar. Gönül açlığı aşkla, muhabbetle, feyzle dolar. Salvador Dali, bu bir ressam. Bunun çizdiği bir resim var. Eli ayağı parçalanmış, erkek mi kadın mı ne olduğu belli değil. Ama perişan bir halde bir insan, insanlığı temsil ediyor ressam. Deli. Ama dahi bir ressam. Dahi olduğu şüphesiz. Tabii bu insanda genital bölgesinden açılan bir çekmece boş. Karnından açılan bir çekmece var. O da boş. Göğsünün sol tarafından yarı açık bir çekmece var. Tüm dikkatiyle eğilmiş oraya. Orası da boş çıkarsa felaket endişesi içerisinde. Yani dünyanın zevkinde aradı, insanoğlu mutluluğu bulamadı. Zenginliğinde aradı, parada, malda, mülkte, makamda bulamadı. Gönülde arıyor. Buldu buldu, yoksa iflas diyor. Salvador Dali resminde. Bu resim bir mesaj veriyor. Ama bu verdiği mesajın ana vatanı işte Anadolu, Osmanlı coğrafyası. Biraz kendimizle tanışma eksiğimiz var. Eğer biz kendimizle tanışabilsek, eğer biz kendimize gelebilsek, bu uykudan, gafletten, sarhoşluktan ayılabilsek, o zaman meselenin çoğu çözülmüş olacak. Vesselam. Elbette insanoğlunda kalp bir hazinedir. Fakat bu kalp beden adlı bir viranede gizlenmiştir. Hazineler viranelerde gizlenir. Zahire bakma. Haraba ehline hor bakma. Zakir, defineye malik viraneler vardır. Beden sadece bir yıkıntı. Oradaki hazine kalptir, ruhtur. Yani insanın manevi tarafıdır. Ondan dolayı eğer kişi gönül açlığını gideremezse kendini boşlukta hisseder. Yaratılışına uygun davranamaz. Yaratılışına uygun yaşayamaz. Allah hem beden, hem kafa, hem de gönül açlığını gideren insanlardan olmamızı nasip eylesin. Herkese hayırlı akşamlar.